Arkadaşlar selamlar. Her şey dahil videoları bir süre ara verdik ama tekrar bir tane yapayım dedim. Hat. Bugünkü videoda Paco Rabanne neden Paco Rabanne neyse Invictus anlatacağız. Standart flanker değil, normali düzü. Standartları bitirelim de ondan sonra devam ederik. Victory'miş, Intense'miş falanmış bakarık. Şimdi ilk sıktığımda bunu böyle yapalım. Evet, sağlam ekşi kokuları gelmeye başladı. Greyfurt varmış, mandarin varmış, deniz notaları varmış. Yani ağırlıkta greyfurt gibi gelir. Ya üçünün karışımı da değişik bir yazı hatırlattı diyebilirim. Bahar daha çok aslında. Baharı sanki daha fazla hatırlatır gibi bana. Açılışı. Böyle casual tişörtçük takılın, yaza giriyorsun falan. O havalar sanki. Böyle şey kokusu da var. Gene nasıl diyeyim, temiz yıkanmış çamaşır havası gibi bir fresh öyle bir koku var yani gene. Bir de buna sakızımsı falan derler. Herhalde ondandır yani. Öyle bir sakızımsı kokusu varmış. Yani bubble gum. Yani kısacası açılışa şey diyebilirik. Böyle <clears throat> deniz kokusu, greyfurt ve ekşimtırak, hani ekşimtıraklı deniz kokusu. Bir de böyle sakızımsı bir hava dedikleri herhalde odur. O üçünün karışımı olsa gerek. Neyse, orta notalarda da bu ele de sıktıydım daha önceden. Bir bakalım oraya da. Bu ortadan biraz aşağı inmiş gibi görünür. Odunumsu bir kokuya geçti. Defne yaprağı varmış. Yasemin'i alırım. Defne yaprağı. Çok defne yaprağını aldığımı söyleyemem. Yani yeşil yeşil bitki kokusu gene var. Yasemin önde durur ama. Biraz da dry down'a geçmeye başladı. Onun için orada şey yazar zaten, odunumsu bir ambergris odunumsu kokuya döner. Kalıcılık projection silaj olarak bunun da iyi iyi kalıcılığı olduğunu söyleyebilirim. Yani yedi saat, altı yedi saat rahat durur. Ben denedim, durur yani benim üstümde. Yansıma olarak da silaj dediğimiz projection olarak vücuttan itmesi gene güçlü bir parfümdür. Zaten yağı maşallah elimde, yani Görünmez ama yani zaten keskin bir kokusu olduğu için o projection'ı olacak diye düşünürüm iyi. Yani gelen tepkiler öyle benim yorumladığım, tecrübelendiğim. Yani bu hangi mevsim kullanılabilir, nerede kullanılabilir geçersek öyle çok da formal bir yerde kullanılacak bir parfüm değil. Günlük kullanım için hani dediğim gibi Bleu de Chanel anlattık ya, hani Dumb Reach dediğimiz olay. Ne sıkayım falan gel bura o mesele. Kullanabilirsiniz yani bunu bu şekilde. Dediğim gibi temiz çamaşır kokusu da var gene içinde, yani o havayı verir. Dry down'da özellikle. Gece yani özel formal bir yemek olursa ya işin formaldır. Ciddi yerlerde kullanılacak bir şey parfüm değil ama club'da sanki bar club gibi yerlerde kullanılabilir gibi ama kışta gece olarak kullanacağımı hiç zannetmem. Yani mevsim olarak yaz, bahar, bahar yaz mevsimleri daha uygun gibi veya şimdi hava kıştayık ama maşallah kışa giremedik gibi. Sürekli güneş var yani. Ya böyle havalarda da kışta bence kullanılabilir. Benim kendi tercihim yani. Bar club olarak birinci tercihim olmaz yani. Ultra Male falan işte ne bileyim Stronger With You serileri falan dururken çok da bunu barda club'da kullanacağımı zannetmem. Mevsim olarak da dediğim gibi bahar yaz benim için daha uygun olacağını düşünürüm. Kimler alabilir? Bu kesinlikle daha çok genç işi bir parfüm. Yani öyle ellinin üstündeyseniz biraz absürt kaçar mı? Yani sportif giyindiğin sürece pek zannetmem ama böyle çok gömlek takılmayı seven yetişkinlerimiz bunu böyle hiç de beğeneceğini zannetmem açık söyleyeyim. Genç işi bir parfüm bu yani. Koku genç kokusuna benzer. Kendi yorumum. Yani onun için gençler için daha kullanışlı bir parfüm olacağını düşünürüm. Genel yorum bu. Çok da aman aman sevdiğim bir parfüm değil. Onu da söyleyeyim. Yani bunun <clears throat> Intensely versiyonunu daha çok beğenirim. Victory'si daha güzel. Legend harika. Platinum yeni çıktı. Onu denemedim henüz. Kısmet olduğunda deneyeceğiz. Görüşmek üzere.